Merhaba arkadaşlar, bugün sizler birlikte hileli Brawl Stars oynayacağız. Evet, bayağıdır video gelmiyordu yine. Uzun süre arkadaşlar. Yani şey olur arkadaşlar, boş verin ya. Arkadaşlar yarın ya da ondan sonraki gün bu videoya bir 10 like gelsin ya. 10 like gelsin. Abone olun, like atın. Bu videoya 10 like değil. 7 like geldiğinde Minecraft videosu çekeceğim. Gerçek Minecraft videosu çekeceğim. Tamam mı? Bu videoya 7 like gelmesi lazım. Bu ne ya? Neyse arkadaşlar, bu videoya 7 like gelsin. Biz şimdi bir maça girelim. Kimi alalım kimi? Arkadaşlar yorumlara yazın. Tabi Nani ve Lou hariç yorumlara yazın. Hangi karakteri oynamamı görmem istiyorsunuz? Ben Bibi almak istiyorum. Bibi oynayalım. Zombi Bibi. Evet. Ne geldi acaba? Neyse. Şöyle. Aha şuradan topu alıp şöyle gidelim. Golümüzü attık. Golü attık. Golü attık. Gol attık. Yes arkadaşlar. Çok iyi. Çok güzel bir bu şekilde başladık videoya. Bugün Hileli Brawl Stars'ta kupa kasacağız. Oo, çok güzel öldürdük Frank ha. Güzel ultiydi bence. Ah. Oo. Siz bir uzaklaşın. Hadi be. İyiydi iyiydi arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde başladık. Arkadaşlar bakın, lütfen videoya like atın. Ve abone olun. 50 abone olduğumuzda özel bir video. Çok kötü video. Ha doğru, bak ulti işe yaradı. Mortis'in geleceğini biliyordum. Hayır. Ben geldim tam. Benim o ileriye atma şeyim var. Al.
Güzel arkadaşlar. Hop. Olmadı. Çık. Arkadaşlar çok iyi gidiyoruz. Ben şöyle pro oyunumu yapacağım. Frank'i gönderiyorum. Hadi be. Hop. Frank. Arkadaşlar güzel ulti attık ha. O Mortis geliyor. Hayır hayır, ben neden o... Hayır. Arkadaşlar ne yapıyorum ben? Hayır. Benim suçumdu. Ben orada yani atınca ileriye atma şeyini beklemem lazım neyse. İleri Brawl Stars'ta atamıyor zannettim ha. Evet arkadaşlar. Bibi ile tabii ki bir tane daha win alıyoruz. Bir tane daha Bibi ile oynuyoruz. Yorumlara yazın. Yazmayı sakın unutmayın. Hangi karakterle oynayayım? Dur. Çok güzel. Aha, şuradaki adam bizim Dynamike seviyesi 10 bile değil. Colt da çok saçma. Herkes seviye 10 olur normalde burada ya. Ciddi misin? Adamın ismine bak. Hop. Ne? Adam kendi kalesine attı. Of. Sen bu uzaklaş. Şöyle. Arkadaşlar eksi 85 yiyeceğiz galiba. Evet, bu maçı kazanamayız. Arkadaşlar ben daha ne yapabilirim? Aa bak yine kendi kalesine attı. Arkadaşlar bu maçı kazanabilirdik. Aa! Piper alıyorum. Piper. Eksi 60'ımız hayırlı olsun yani. Bunu bir zahmet kazanalım. Hiç kaybedesim yok. Ama bizim Sprout iyi. Bizde yani arkadaşlar Lou olması iyi. Sprout olması da iyi aslında ama bizde birisi var, Piper almış ve o neden Piper aldığını bilmiyoruz. Güzel. Aa, top hep onlarda. Benim Piper'ı almamam lazımdı. Çık. Ben Piper'la daha iyi oynardım. Biraz. Ne oluyor bana?
Al şunu. Hadi. Tamam, öldürdüm. Ya ne yapıyorsunuz ya? Ne yapıyorsunuz? Allah'ım ya Rabbim. Tövbe estağfurullah ya. Mortis süper ya. Aha gelemedi. Arkadaşlar eksi 85. Sonra eksi 60 üstüne çok sinirliyim. Aldım. Buradaki maç Sprout. Ah. Sprout. Ah Sprout. İlk golü senin yüzünden yedik ya. Sinirlenmeye başlıyorum ben. Arkadaşlar benim arkadaşım kupamı düşürmüştü azıcık. Kupa kazanamıyorum. Şimdi yorumlar. Mortis oynuyorum ya. Hiç kaybedesim yok oğlum, kazanalım. Aslında Mortis oynamak da hiç mantıklı değil. Çünkü oynamıyorum Mortis'i. Kupa kaybedesim yok. Yok ya, buradakiler de var. O zaman maça girdik. Arkadaşlar biz normalde arkadaşımla Minecraft videosu çekecektik. Sonra çekemedik. Bu videoya 7 like gelirse kendi Minecraft videosu gelecek. Aa, atıyordum. Lalyo ne ya? Öyle bir YouTube kanalı vardı sanki. Lalyo bizimkinin ismi. Arkadaşlar Lalyo diye bir YouTube kanalı tanıyan yoruma yazsın. Öyle bir YouTube kanalı vardı galiba. Bilenler yazsın. 1-0 Fatih Bakır. Ne? Ya ne Mortis'miş. Allah'ım ya Rabbim.
Şu pinler de çok iyi. Boş yapma Mortis. Ben oradan yemem. Ben o bizim az önceki maçtaki Sprout gibi yemem. Aksesuar basayım bir tane ya. Lalio al çocuğum. Hadi bakayım. Poco da kazanıyor can. Dananay nay nanay nay. Tek tek gelin, sen de gel hadi. Hadi hadi. Bana değil, bana değil. Şuraya doğru şöyle. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, videoyu ganz kurz, yani 2 saniye bir durdurmam lazım. Bir tane daha maç yapacağım. Bu maçı çünkü durdurmam lazım. Arkadaşlar, o maçı kazandık. Maalesef durdurmam lazımdı. Bir maç daha gireceğiz. Arkadaşlar, son bir maçımız daha var. Ne oluyor ya? Neyse arkadaşlar, durdurulmuş. O zaman görüşürüz. Bay bay.